Şimdi şu değil mi?
Evet.
Önce tabanını çizeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tepeden bakarak çizmek kolay olacağından üst düzlemde çiziyorum. Ölçüsü kaçmış? 80. Önünde kare işareti olduğuna göre 80'e 80 bir kareymiş demek ki bu.
Her yer 80.
Üst düzlemde çizim dedim.
Hocam bu kesik çizgili daireyi nasıl yapıyorduk?
Kesik çizgiyle değil, düz çizgiyle yaptım. Sonra onu sildim ben. Eksen çizgisiyle diyorsun.
Evet.
Heh. Düz çizgiyle yaptım onun. Ondan sonra en son onu siliverdim. 80 80. Köşelerde radius vardı. 20
Tamam. 3 tane.
20 20 20 20. Onayladık, onayladık. Şimdi 4 tane de daire var. R20 olduğuna göre 20 20 40 çıktı. 40 40 50. Bunların 55'miş. Aynı merkezde değil.
Evet.
O zaman bir tanesini çizelim. Sonra çoğaltalım onu.
X, Y.
Şöyle bak, rastgele bir yerde çiziyorum. Aynı merkezde değil. 80. Bunların ikisinin arası 50 miydi, 55 miydi?
55.
55. 55. 25 kalıyor. O zaman 12,5, 12,5.
12,5 12,5.
Şöyle şuradan da. Çapı kaçtı?
O da 6 idi galiba. Yani 12.
R6, evet 12.
Zaten döndüğü için tutmuş oluyor.
12. Şuradan şurası da 12.5.
12,5.
Sonra doğrusal çoğaltma yapacağım. X ekseni, Y ekseni zaten doğru. X'te de 2 tane olsun, Y'de de 2 tane olsun istiyorum. Çoğaltılacak objem şu. Aralarındaki mesafem X'te 55, Y'de de 55. Ama Y de yukarıya doğru gitti bak. Şuraya tıklıyorum. Tersine çevirdim. Onayladım.
Tamam.
Ortasında delik var mıydı? Varmış. Onu da çizebiliriz. Eğer boydan boya diye düşündüysek eğer. R9'du. O zaman 18 çapı. Şöyle 40 öyle miydi?
R19 hocam galiba. 38 olacak galiba.
Bir dakika. Burayı da 40 yapalım. Bakalım tekrar.
38 olacak hocam. Ha 9'muş.
R9.
Ha dışındaki 17.
Şimdi unsurlar, katı oluştur. Ölçüsüne bakalım. Kalınlığı 10 milimetre. 10 milimetre zaten onayladım. Tamam mı? Sonra buraya geldim, tekrar çizim dedim. Buradan yukarıya doğru şu çizgiyi tekrar kullanacağım. Objeleri dönüştür yaptım.
Sonra geldim. Bir tane daha dairem var. Daireyi çizdim. Çapı kaçmış?
34.
17, 34, 34. Unsurlar katı oluştur. Kaç milimetre katı oluşturacağız?
40.
37. Ha pardon. 40. Aynen.
40 oluşur. 10 daha aşağısı var.
50. Aynen 37 şeylermiş, federler.
Evet.
40 milimetre katı oluşturduk. Şimdi
Evet.
buraya feder yapmak istiyorum.
Evet.
Şimdi yapmak istediğim, diyelim ki buradan başladı, burada bitiyor ya, böyle bir çizgi çizmem lazım. O çizgiyi çizebilmek için bu parçanın şu yüzeyinden veya şura tarafından geçen bir düzlem yoksa eğer atacağım.
Düzlem açacağız.
Ön düzlem olmuyor. Üst düzlem olmuyor. Sağ düzlem de olmuyor. Demek ki sağ düzlemi şöyle öteleyeyim.
Evet.
Yeni bir düzlem dedim. 80'de o zaman yarısı 40. Tam ortasına geldi.
Evet.
Onayladım. Ne tarafından çizdiğimin önemi yok.
Evet.
Geldim bak şuradan çizim dedim. Dik bak.
Evet.
Şimdi bak burada tam tepeden tutmuyordu. Biraz aşağıdan. Burada tam kenara geliyordu galiba.
Yok, 4 milim geride hocam.
Orada da mı geldi? Tamam. Şöyle bıraktım o zaman rastgele. Ölçülendiriyorum. Şuradan 4 milimetre. Buradan 3 milimetre.
3 milim.
37 diye. Tamam.
Tamam.
Sonra bak bunu onayladım. Sketch'i onayladım. Bak gri. Boş bir yere tıklayınca.
Onaylamadan yaptım ben. Direkt Feder'e tıkladıydı.
Feder o zaman aktif bile olmayabilir.
Ondan şöyle oldu hocam. Direkt sarı böyle dümdüz oldu. Bir şeyler oldu, ben yapamadım.
Ya yo, aslında olması lazım ya.
Hata verdi.
Dur bakayım. Öyle yapalım. Feder dedim. Oluyor. Sıkıntı yok.
Aa.
Bak şu yönler önemli.
Ha. Benim de İngilizce hocam bilgisayarda.
Seninki belki bu terstir. Bak içe doğru yapacağım diyorum. Tamam mı? Bunu yaparsan biraz daha değişik oluyor.
Evet. İçe dur. Ha.
Hı hı, içe. Kalınlığı kaçmış ona bakalım.
Tamam. Vallahi
Kalınlığını vermemiş.
yazmıyor ki. 5 5 yapacağım.
4'ten biraz büyük gibi 5 yapalım. Aynen 5 yapalım kalınlığını. 5 milimetre. Bak şimdi burada 5 milimetreye girdiğimizde bak bizim seçtiğimiz çizginin sağına soluna 2,5 2,5 paylaştırıyor.
5 yap.
Buradan tek bir tarafına, soluna ya da sağına seçebiliyorum. Ama bizim zaten düzlemi tam ortaya attık ya, tam ortada olması lazım. Tamam. 5 milimetreyi yazdım. Yönü doğru onayladım.
Evet. Ha, tamam.
Tamam. Birinciyi yaptık. Şimdi ya bu düzleme bir tane daha çizip sonra da böyle bir düzlem atayıp iki tane daha çizmem lazım ya da çoğaltacağım bunu.
Çoğaltacağız.
Doğrusal değil, bu sefer dairesel çoğaltma.
Daire.
Çoğaltılacak unsurum ne? Şu feder.
Federler. Nedir?
Nerenin etrafında? Bak şu ok var şöyle.
Dairenin etrafında evet.
Aynen öyle. Şu dairelerden birini seçebilirim. Şimdi şurayı birazcık büyütelim.
3 yapmış.
İki tane olacak. Aralarında da 15 derece olsun diyor. 2 tane değil, ben 4 tane istiyorum. Araları da bak ha, evet 90 olmuş oluyor.
9. 360 olduğu için.
360 bölü 4 diye direkt yazabilirsin.
Ha, evet.
Tamam.
Tamam.
90 derece. Onayladım. Onayladım.
Tamam hocam.
Tamam, bu kadar.
Şimdi alabiliyoruz mu hocam videoyu? Benim temiz flash var ayrı da yani almak için.
Aha.